Herkese selam arkadaşlar. Bugün Fun Battle oynayacağız. İsmi bu. Uygulamayı, oyunun adını açıklamaya koyarım. Sesini, müzik kapalıymış. Ben çok oynayamadım. Videosunu çekmeyi düşünüyordum. Bugünmüş çekeceğim. Hmm, reklam gelirse yapacak bir şey yok. Oraları atlayacağım. Şimdi bunlar var. Oyun çok güzel. Açıklamaya koyacağım ismini. Şimdi buradan strateji yapabiliriz. Ön, önden kalkancılar gitsin. Karateciler en güçlüsü. Kralı yeniyordu. Buraya karateciler, ondan sonra katanacılar. Hı. Böyle güzel oldu. Şunlar güçlü ya. Şunların mızrakları da. Oyun sesi çok açık ya. Setting kısmı yok. S F X'i o zaman kapatacağız. Ses gelmeyecek adamlar. Siz indirseniz mi isterseniz müzik dinleyerek oynayayım, isterseniz her şeyi. Mesela nasıl desem, S F X bunların sesini açıyor. Müzik ise oyunun müziği var kendine ait. Müzik telifi olabileceğinden kapattım. Yenildik ya. Güçlü çıktılar. Reklam. Tamam, reklamı atladım arkadaşlar. Şimdi okçularla yapalım. Bomba atsınlar. Şu bomba. Hmm. Atın bakayım. Bam. Bak yarısı gitti. Yine durun. Şunlar gider. Bunlar kalır geriye tek. Şunlar en arkadakiler. Doldur doldur doldur, hızlı hızlı. Bunların doldurması uzun sürüyor bir de ya. Aferin. Bir kez daha doldurun. Ortadakiler kalacak net. Ben fazla YouTube'a ara vermeyi düşünüyorum. Biraz ara vereceğim herhalde ben. Neyse, aha kazandık. Oğlum nerede kalmıştı başka? Şunlar canlıymış herhalde. Için para almalıydım ya. Tamam arkadaşlar, bu maçı da kazandığımız zaman kapatıyorum. üç bin o kazandık. Net kazandık. Bunlar işlerinden geçeceği için sorun yok. Bot! Vallahi yarısı gitti bile. Oğlum bunlar da vuruyor lan. Ama atacağız dışarıya. Yolluyoruz. Dur son maç. Bunun sesini açayım.
Hadi bakalım. Oğlum nasıl? Yeniliyoruz. Hadi yapma ya. Reklam. Ay, reklam değilmiş, tamam. Geçtik hemen. Karateciler olmaz. Önlerine iki, üç tane koyalım bunlardan. Arkaya full karateci. Karateci diyorum, ninja. Ninjalar güçlüdür. İki tane kılıcı var. İkisini de kullanıyorlar. Hadi bakalım. Koşun bakayım. Atlayın. Pat. Oo, bu savaş çok büyük. Kazandık. Aldık. Aldık. Net net aldık. Bir tane kaldı. Öldüreceğiz. Yes be. Bir dakika. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Size biraz oyunu da anlatayım. Kapatırım sonra. Epic Units'e basıyorsunuz. Burada para biriktirip adamlar alıyorsunuz. Maalesef bu kadar adam var. Güncellemede belki daha çok getirirler. Camping burada hangi chapter'larda olduğunuzu gösteriyor. Sandbox. Burada istediğiniz savaşı yapabiliyorsunuz. Mesela şurada adamlarımız olsun. Karşıda okçular bir vs attırak. YouTube'a ara vereceğim bu arada, söyleyeyim. Attık. Bir iki tanesi öldü. Bunlar doldurana kadar öldürürler. Söylemedi demeyin. Tak. Tak. Oha oha. Öldürüyorlar mı? Hadi yeni doldurursalar kazanırlar. Belki. Yok yok, kaybettiler. Iskaladı. Dibinden geçti ok. Bunlar öldü. Lan ne oluyor? Saldırsanız oğlum. Hadi. Vallahi kılıcı kaldırdı. Vuracak sandım ya. Oğlum nereye vuruyorsunuz? Lan nereye vuruyorsunuz? Boşluğa vurmayın. Ha. Sonunda şunu öldürürsünüz. Oka vuruyor ya. Şaka gibi. Sonunda öldü ha. Neyse, video bu kadardı. Hadi arkadaşlar.